Zaman bir daha yeni başlıyor diye hani bir kitabınız var. Şimdi ben de dün onu not alırken data yeni başlıyor diye yanlış okudum kazayla. Halbuki birazcık kesişiyor gibi. Dedim ya yanlış yazdım ama bırak kalsın Emre, karalamadım üzerine. Birazcık da öyle olacak gibi gözüküyor. Data da yeni başlıyor gibi. Ama bir yandan da insan da yeni başlıyor gibi. Bu datayla çalışan insan birazcık bana petrolü örnek veriyordu ben ama Faruk Bey artık petrolün de fiyatı düştü. Çok daha değerli bir şey oldu gibi. Siz ne dersiniz bu konuda hafif bir giriş yapsak sonra da uygun görürseniz sizin sunumunuzu alırız.
Evet. Cem, bir dakika.
Tabii.
Cem'ciğim,
Efendim?
sen sunumu sen yönetebilir misin?
Tabii, bir saniye, o zaman ben hemen hallediyorum onu.
Tamam mı?
Tamam.
Yani onu bir şey yapabilirsek daha iyi olacak galiba. Valla şimdi öyle bir şey ki data, yani data her zaman bizim hayatımızda olan bir şey tabii. Yani datanın değerlendirilmesi yeni bir şey değil. Ama özellikle bu internetin devreye girmesi veyahut yapay zekanın getirdiği bir takım olanakların ortaya çıkması bize aslında şunu gösteriyor temelde. Yani data şu anda kendini neredeyse 5-6 ayda bir katlamaya başladı. Bunu artık herhangi bir kurumun veyahut bir insanın kendi başına değerlendirebilmesinin pek kolay bir şey olmadığını düşünüyorum. Yani burada bir takım desteklerden yardım almak gerekecek. Yani mesele çünkü yalnız datayı toparlamak değil. O datayı toparlamak, temizlemek, kullanır hale getirmek ve üretken bir şekilde kullanılabilir bir hale getirebilmek. Fakat yani aslında biz ne kadar bu işe dünya hazır onu da bilemiyorum. Çünkü bugün görüyorsunuz işte dünyanın belli başlı şirketleri, dünyanın en önemli, gerek Amerikan olsun, gerek Çin olsun, en tepeye yerleşmiş olan şirketleri data kullanarak bu noktalara geldiler. Ama öbür tarafta da bakıyorsunuz aslında Mesela ekonomide datanın tanımı daha hala yok. Çok ilginç bir şekilde. Görmüyoruz. Yani daha burada gidilecek, tanımlanacak, nasıl ekonomide nasıl yeri olacak, bütün bunların biraz cevaplandırılması gereken noktalar olduğunu ben düşünüyorum. Yani aslında çok ilginç bir dönemden geçiyoruz. Çok ilginç bir dönemden geçiyoruz. Yani hakikaten de daha yeni başlıyor. Yani gidecek daha, yani birçok şeyin yeniden, yani yalnız data değil, birçok şeyin de yeniden tanımlandığını göreceğiz diye düşünüyorum.